Evet, Allah. Durun bir dakika. Merhaba arkadaşlar. Şu an niye Toca Boca'dayım? Evet arkadaşlar, bugün sizlere çok teşekkür ama çok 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 teşekkür ettiğim bir video çekiyorum. Arkadaşlar ben sizi yiyeceğim ya. Ya çok seviyorum sizi. Ne oldu tahmin edin. Arkadaşlar biz Arkadaşlar yirmi abone olduk. Siz yirmi abone olduk. Sizlere gerçekten çok teşekkür ediyorum ya. Sizlere bayılıyorum ya. Ya. Evet arkadaşlar, otuz abone, yirmi beş abone de de kutlama yapacağım. Şöyle hani yirmi ya yirmi beş, otuz ya otuz beş. İşte öyle öyle kutlama yapacağım arkadaşlar. Şu anda size gerçekten kutlama yapacağım. Bu kutlamayı Toca Boca'da yapıyorum. Şimdi ben düzenliyorum. Sonra beraber kutlayalım. Buradan geliyorum. Şu masaya koyuyorum ilk. Şimdi pasta yapacağım. Pasta yapmayı biliyorum arkadaşlar. Tabi unutmadıysam. Bir bununla bunu, bununla. Ay yanlış yaptım. Bununla. Tadam. Evet, gördüğünüz gibi pastaları yaptım. Şöyle. You must do your Arkadaşlar, aa, karnım çok kötü ağrıyor. Annem hepsi annemin yüzünden. Mesela, mesela. İsmime Evet, gördüğünüz gibi bir tane daha sandalye koyacağım minik. Niye? Bilmiyorum. He, ona da böyle şeyleri koyacağım. Şu an o kadar mutluyum ki havalara bile uçabilirim. Bugün uyandım. Abonem on dokuzdu. Tamam, sonra bir baktım. It's happy. Ay. O kadar mutluyum ki kusabilirim. <laughs> Ay Allah korusun ya, ben ne diyorum. Hepsi şunun üzerine yirmi yazacağım.
yirmi olduğunda da yirmi beş olduğunda da yirmi beş yazarım artık. yirmi yaşına girmedim, yanlış anlamayın. yirmi abone. Sana is I can't be no more sana. Arkadaşlar size ne kadar teşekkür ederim. Ay bahçede mi kutluyormuş gibi yapsam? Yok ya, öyle kötü olur. Veya mesela kalp yapalım, evet en güzeli. Siz benim kelebeklerim olduğunuz için bakın kelebek koydum tabloya. <laughs> Çok hızlı konuştum az önce. Aa! Pastaları keseceğimiz için. Arkadaşlar ben geldim. Şu pastayı yakamadım ya. Bu niye yanmıyor? İyi ki doğdu yirmi abone. <laughs> Şimdi kesmeye çalışacağım bu pastaları. Aa, şimdi yandı, tamam. İyi ki doğdun yirmi abone. Bu pastalar kesiliyor mu ben bilmiyorum arkadaşlar. Kesilmiyor. Aşk olsun. Neyse. Ama gitsin, boş ver. Hepsi sizin sayenizde. Şu tacı. Bakın ses tacı. Kısamıyorum. Ay arkadaşlar ya üf. Bir şey yiyelim.
Dakika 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 dakika. yirmi abone özel kutlama. Cool guys home. Bu. Ee, Ay arkadaşlar. Bir şey unuttuk. Call me guys. Sara Leli. Ha, bu pasta. O pastayı da koyalım. Dur. Çayda da diyebilirim. Bakayım. Arkadaşlar ne kadar teşekkür etsem az, sizin sayenizde yirmi abone oldum bile. Sizi seviyorum. yirmi abone özel kutlama yaptım. Kutlamam bence çok güzel oldu. Hoşçakalın. Kutlamam bence çok güzel oldu. Acayip güzel oldu. Abone olmayı, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.